Demet Akalın'ın kızı Hira, TikTok fenomeni Uzun Makarna adıyla bilinen Özgür Balakar'ın canlı yayınına annesinin kredi kartından tam 7000 Türk Lirası gönderdi. Durumu anlayan Akalın, Özgür Balakar'ı dolandırıcılıkla suçladı. Demet Akalın'a cevap veren Balakar, "Merak etme Demet abla, derdimiz para olsun, geri göndeririz" dedi. Sunucu şarkıcı Demet Akalın kredi kartından 7000 Türk Lirası çekilince büyük panik yaşadı. Hemen hesaplarını kontrol eden Akalın gerçeği öğrenince şoke oldu. Sosyal medya hesabından yaşadığı olayı paylaşan ünlü şarkıcı anne ve babaları uyardı. İşte Demet Akalın'ın açıklamaları. Hira bugün online derste moladayken biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder, teşekkür ederim Hira ve kredi kartımdan 7000 Türk Lirası çekiliyor. Para giden kişiyle konuşuyorum, bana bunun muhatabı Apple diyor. Oraya başvuruyoruz, Apple'dan geri dönüş yok. Bu nasıl bir sahtekarlık, bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Hayatımda böyle bir şey görmedim. TikTok gel sen kredi kartı başka bir telefona tanımlı ve sen çocuğun hesabından 7000 lira al. Arkadaşlar, anneler, babalar uyarıyorum. Hesabımdan sürekli para çekiliyor. Demet Akalın'ın açıklamalarının ardından kendini savunan Özgür Balakar şunları söyledi.
Hediyeleri böyle böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış bir şey tamamen. Böyle bir platform burası. Ama merak etme Demet abla, yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soygun vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyi, tamam mı? Bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyi. Yani ben cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler. Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbimi kırdı. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakinleş. Sorun değil. Derdimiz para olsun.